Amerika fırsatlar ülkesi derler. Nelerdir bu fırsatlar? Eğer e, bir fırsatı yakalayıp da üç hafta içinde elli beş bin dolar yapabiliyorsanız bence bu fırsattır. Nasıl mı yaptık? Hadi bakalım hep beraber seyredelim. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Şu an size iki hafta önce aldığımız bir apartman dairesinden e, çekim yapıyorum. Neler yaptık, kaça aldık, masraflarımız nelerdi? Bunları size tek tek anlatacağım, göstereceğim. Ev ne haldeydi, ne hale getirdik, ne kadar sürdü ve kaç paraya mal oldu bunları yapmak. Artı kaç paraya sattık ya da satmak üzereyiz. Bunlardan bahsedeceğim size kısaca ve bu işin detaylarını elimden geldiğince size vermeye çalışacağım. Burası Seattle'ın hemen kuzeyinde kalan yaklaşık on beş yirmi mil, yani yaklaşık yirmi dakika kuzeyinde kalan bir şehir. Lynnwood şehri. Nezih, temiz bir yerdir. Ne çok kötü ne çok iyi. Fena bir yer değildir. Sessiz, sakin, güzel bir yer. Birazdan dışarıyı da gösteririm size. Burada bir oda, bir banyo, bir daire yakaladık. Çok güzel bir fırsattı bu. Fakat buranın çok fazla işe ihtiyacı vardı. Biz burayı kaça aldık? yüz on dört bin dolar para vererek aldık ve yaklaşık beş bin beş yüz, yuvarlak hesap altı bin dolar masraf ettik. Bu masraflar neydi? Tek tek size onları da anlatacağım. Yani burası bize yaklaşık yüz yirmi bin dolara mal oldu arkadaşlar. Yarından itibaren satışa giriyor. Şu andan itibaren de e, tanıdıklar ve network sayesiyle bazı teklifler zaten var. E, ortalama yüz yetmiş ile yüz seksen bin dolar arası e, bir paraya gidecek burası. Şimdi biraz buraları gösterelim size. Evet arkadaşlar, burası dediğim gibi e, şu an balkondan bakıyoruz dışarıya. Şöyle bir e, gösterelim. E, site çok nezih, çok güzel bir yerde. Etrafı yeşillikler, parklar. E, arka tarafımızda da e, bir okul var. Şimdi size içeriği göstermeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, buranın daha önceki halini size göstermek için küçük videomuz var. Onları da koyarım. Ondan sonra da şu anki halini size gösterelim arkadaşlar.
Biraz önce gördüğünüz daire e, bu hale dönüştü arkadaşlar. Önce biz ne yaptık? Duvarları güzel bir boyadık komple. Boydan boya bütün odaları e, en küçük noktasına kadar A'dan Z'ye boyadık. Şunu da taktık. Amazon'dan yüz on dolarlık bir e, elektrikli şömine, çok güzel duruyor ve sıcak hava da veriyor. E, şimdi tek tek size bunların neler olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle dediğim gibi bütün e, her yeri boşalttık. Hiçbir şey kalmadı evde. Bütün duvarlar boyandı. E, ikinci aşama ise halılar oldu. Halıların hali gerçekten çok kötüydü. Fotoğraflarda ve videoda az çok göreceksiniz. Halıları komple değiştirdik. İkinci aşama ise buzdolabı, fırın ve bulaşık makinesinin değişimi oldu. Çünkü gerçekten e, bina bu arada bin dokuz yüz altmış dokuz ya da yetmiş yılından bir bina ve e, bu daireye sanırım en son bin dokuz yüz seksen beşte bir bakım ve yenileme yapılmıştı. Yani gerçekten kötü bir durumdaydı. Biz onu bayağı bir toparladık. Ee, işte dolaplar boyandı ve yeni eşyalar alındı. Şimdi gelelim maliyetlere arkadaşlar. Ee, duvar boyasını biz kendimiz yaptık. Sadece boya aldık. O da yaklaşık e, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz dolar gibi bir şey geldi değil mi abi? Duvarları dediğim gibi Emre ile beraber biz boyadık. Ee, onun için birine ayrıca bir şey vermedik. Sadece boya aldık. O da üç yüz üç yüz elli dolar gibi bir rakam tuttu. Halılar ne en iyisini ne en kötüsünü, orta kalite, e, güzel temiz bir şey e, ayarladık. Daha önce iş yaptığım birisiydi bu. E, o yüzden biraz indirim aldım. Yaklaşık bin dört yüz küsür dolardı. Ben onu bin iki yüz elli dolara kadar indirttim bu sayede. Şöyle biraz da şurayı göstereyim. Smoke detector, e, e, duman alarmı, işte ondan sonra carbon monoxide alarmı falan, bunlar e, takılması gerekiyordu. Onları hallettik. Mutfak eşyaları toplam üçünü bir paket olarak aldık arkadaşlar. Buzdolabı, e, fırın ve e, bulaşık makinesi. Üçü E, bize iki bin yüz kırk dolardı yanlış hatırlamıyorsam. iki bin yüz dolardan biraz fazlaydı. E, şu fırın şeyini de Amazon'dan alıp biz taktık. Bu da yaklaşık altmış dolardı. E, gayet güzel ve uyumlu duruyor. Çok da şık oldu. Şu dolaplar sapsarı ve pisti. Çok kötüydü. Önce bir temizledik. Çok güzel bir beyaz boya attık üstüne spreyle. Ee, şunlar boyandı. Bunlar temizlendi, geri takıldı ve gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Ee, geri kalanını e, ayna gerçekten facia bir durumdaydı. Söküp e, direkt çöpe attık. Çok kötüydü çünkü. Bu ayna gerçekten çok güzel görünüyor ve bunu e, Emre kardeşim seçti. Tekrardan söylüyorum abi. Hakikaten ellerine sağlık. Çok güzel bir seçim. Ee, şimdi arkadaşlar dediğim gibi şurası e, şunun aynısını, aynı boyunu bulamadık. E, pas içindeydi, pislik içindeydi. Şöyle yaptık. Bunu komple söktük. E, aynısı çünkü çok eski olduğu için aynı boyda bulmak çok zor oldu. E, parasından değil aslında şu lavabo yaklaşık yirmi dolar kırk dolar arası bir şey. Ondan değil ama aynı boyunu bulamadık. Biz de ne yaptık? Aldık komple tıraşladık. Yani e, zımparaladık pardon. Ondan sonra temizleyip üstüne beyaz bir kat boya attık. E, birkaç kat boya attık ve çok güzel oldu. Yeni bir musluk takınca da zaten pırıl pırıl oldu. E, buraya işte ondan sonra e, beraber çalıştığım emlakçı arkadaşlar gelip e, dekorasyonlarını koydular ki ev güzel gözüksün. Şunların araları işte böyle kirli kirli pis pisti. Önce bir e, iki tane Meksikalı temizlikçi abla tuttuk. Onlar gelip güzel bir temizledi. Ondan sonra da biz de üstünden geçtik. Daha doğrusu biz derken Emre kardeşim <laughs> yaptı onu ama e, işte o bir şeyler yaparken ben bir şey yaptım. Şu duş kafasını filan değiştirdik. Duş perdesi borusu filan taktık şuraya. E, gördüğünüz gibi yeni bir duş perdesi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekle girdi. E, şuraları şöyle bir göstereyim size. E, dolapları boyadık. Biraz e, işte çiçek böcek koyunca da gerçekten çok güzel bir şekilde girdi. Evet, e, şimdi bir yatak odasına bir göz atalım arkadaşlar. Hala e, bazı burada kutular falan var. Onlar bugün gidecek. E, bu işte dekorasyonların kutuları falan. Aynı şeyi yatak odasının e, dolaplarında da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da sapsarı ve çok pisti. E, onları da güzel bir temizleyip bir üstüne e, beyaz bir boya attık. Çok güzel görünüyor gerçekten de. Ondan sonra yine bu aynı şekilde banyodakiyle aynı zaten. Şunlar boyandı. İşte ufak tefek şeyler. Bu boyandı dediğimde e, sprey boyayla yaptık bunu arkadaşlar bu arada. Hani üç beş dolarlık maliyet. O yüzden onları çok fazla dile getirmiyorum. Küçük şeyler bunlar. E, ondan sonra buralar temizlendi. Şu e, blind dediğimiz o değişti. Buraya böyle küçük e, kilitler taktık.
Tablo, e, yatak, bunlar filan takıldı. Burası oturma odası. Tekrar mutfağa doğru girelim. Şunları göstereyim size. Bunlar dediğim gibi şunları değiştirdik. Şunu değiştirmem gerekiyordu. Bu e, biraz daha böyle detaylı bir şey. Güvenlikli bir zımbırtı olduğu için. Bu yaklaşık yirmi dolardı. En pahalısı ama normalde bir iki dolar bir şey taneleri. Bunu değiştirdik. Şu kapaklar dediğim gibi otuz kırk sent. Onları komple değiştirdik. Tertemiz, pırıl pırıl bir şey oldu. Buraya işte sahte meyveler falan filan bir şeyler koyuyorlar. Gelenler görsün, şey yapsın diye. Şu boruyu birazdan atacağız. Ee, bulaşık, eski bulaşık makinesinin eski bir parçası. Dediğim gibi bunlar yapıldı. Her şey birlikte. Abi de e, bunu da göstermeden geçmeyelim. E, tavan lambaları. E, mutfaktaki de aynı şekilde. Bu da değişti. Çok eski, çok iğrenç bir şeydi. Buradaki de aynı şekilde. Bu, bu hatta çalışmıyordu bile. Komple söküp attık. Bu güzel yenisini taktık. Bu lambalar şu yaklaşık kırk beş ya da elli dolar gibi bir şeydi. Şu da seksen ya da doksan dolar. Ondan sonra giriş holdeki galiba on dolar. Yani lambalar, ışıklar bize yüz elli iki yüz doları geçmedi. Her şeyi topladığımızda yaklaşık bir beş bin küsür dolar gibi bir e, maliyet oldu bize. E, biz ufak tefek e, belki hesaba katmadığımız şeylerle birlikte yuvarlak hesap altı bin diyoruz. Burayı yüz on dörde aldık. İşlerin çoğunu biz yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi bunu söyleyip duruyorum. Neden söylüyorsun diyeceksiniz. Şöyle, daha önce bir paylaşım yapmıştım Instagram'da. Amerika'da en pahalı şeylerden birinin işçilik olduğunu söylemiştim size. Eğer ki bunu e, biz birine verip yaptırmış olsaydık böyle beş altı bin dolarlarla kurtulmamız gerçekten mümkün değildi. En az on beş ile yirmi bin dolar arası gibi bir para harcamış olurduk. Şimdi rakamsal olarak baktığımızda bu rakamlarla da kar yapmak mümkün mü? Evet. E, fakat bu gibi işlemler işte boyasıydı şuydu. Biz burada ne yaptık? Bir tek halı için. Yani halı çünkü takmak o ayrı bir şey. Hani ona girişmek hani gerek de yoktu zaten. bin iki yüz bin üç yüz dolara gelip hem eskisini söküp attılar. E, hem de tertemiz yenisini takıp işte temizleyip mis gibi yaptılar halıları. Bir tek halıları biz yapmadık. Diğer her şeyi biz yaptık. Elektriğinden tut, musluğundan tut, değil mi abi? Yani e, bulaşık makinesini Emre kardeşim taktı ki takana kadar canımız çıktı. Ben ona işte e, yardım etmeye çalıştım elimden geldiğince. E, Ondan sonra şimdi neden canın çıktı diyeceksiniz. Ee, aslında çok kolay bir şey. Buzdolabı, fırın bir şey takmak da. Daire dediğim gibi bin dokuz yüz seksenlerden beri hiç el değmemiş. Yani elimize ne atsak ya paslanmış ya kurumuş, çürümüş. Yani vida çeviriyorsun küt diye kırılıyor, elinde kalıyor falan. Hani ufacık şeylerle çok zaman harcadık. Çok böyle saçma sapan şeylerle çok uğraştık. Ee, o yüzden bayağı bir e, zaman aldı aslında. Biraz uğraştırdı. Ee, yoksa normalde bunlar çok kolay şeyler. Hatta fırın bile ki yani gelip takıyorsun, fişini takıyorsun. Ee, elektrikli fırın çünkü. Onunla bile uğraştık. Neden diyeceksiniz? Onun duvardaki girişiyle fırının elektrik prizi bile tutmuyordu. Çünkü o kadar duvardaki şey eski ve fırın, e, fırınınki yeni. Bir de şöyle bir aptalca bir şey oldu. Fırını aldığım yerden size sadece fırını satıyorlarmış. Kablosu ayrı. <laughs> Ee, evet, böyle şeylere dikkat edin. Ben bile buna e, şey yaptım yani. Ben bile yedim bunu açıkçası. Daha doğrusu bu karmaşadan fark etmedim neyin ne olduğunu. Ee, gidip ekstra kablo almak zorunda kaldık. on beş dolar bir şeydi. Onu şey yapmıyorum, o sıkıntı değil de. Onu tekrar takıp bir de onun ucunu falan onlarla uğraştık. Ne kadar sürdü abi burayı bitirmemiz? Pazar başladık. Pazar, pazar full çalıştık.
Çarşamba.
Pazar full çalıştık. Salı, çarşamba en ağır çalıştık bitirmek için, değil mi? dört günde bitirdik. dört günde burayı bitirdik. Ee, ve dediğim gibi yaklaşık hani, e, beş bin küsür, ona yine altı bin diyelim. altı bin doları buraya adam ettik. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ee, çok nezih ve güzel de bir site içerisinde. Çok şık bir yer oldu. Yaklaşık e, on beş yirmi dakika sonra e, profesyonel fotoğrafçılar gelip buranın fotoğraflarını çekecekler. Bunları edit etmeleri ve e, hazırlamaları bir gece sürüyor. Yarın sabah fotoğraflar hazır olacak e, ve ilanımız yayına girecek arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha şimdiden ciddi şekilde ilgilenen kişiler var. En kötü ihtimalle bakarsak burası bize yüz yirmi bin dolara mal oldu ve yüz yetmiş yüz yetmiş beş bin dolar gibi bir rakama satacağız. Bu da demek oluyor ki elli elli beş bin dolar arası bir para bize kalacak. Bunu da ne kadar süre içerisinde burayı almış olmamız ve satmış olmamız ortalama üç hafta diyebilir miyiz? üç hafta içerisinde elli elli beş bin dolar bir para, e, kazanmış olacağız. Tabii o dört gün içerisinde yaptığımız o işe <laughs> gerçekten sağlam ter attık. E, ona da bir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bunu size böyle bir göstermek istedik. E, Dediğim gibi daireyi bu şekilde soktuk ve neler yaptık? Ha, şunları da boyadık. Bunlar e, dairenin kendi ısıtıcıları. Onlar da az önce gösterdiğim dolap kapakları gibi sarı ve çok eskiydi. Üstüne beyaz bir sprey boyayı vurduk ve çok güzel oldu. beş dolarlık bir çözüm yani. Bazen biraz pratik olmak lazım değil mi abi? Evet, televizyondan da yansımamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Emre kardeşimle el sallayalım. Ee, bir sonraki projemizde de yine buna benzer bir video ile karşınızda oluruz. Ben size elimden geldiğince e, emlak alım satımı e, ve flip nedir? Bu çünkü size anlattığım şey flip olarak geçiyor. Al, tamir et, sat e, olarak geçiyor. E, benim aslında daha çok sevdiğim ve daha çok yaptığım şey al, tut ve kiraya ver uzun dönemdir. Fakat arada bir flip yapmak da gayet e, güzel. Çünkü çabuk para geliyor. Flip dediğimiz şey bu oluyor işte arkadaşlar ve bunda e, her türlü eğer alırken alırken kazanıyorsanız gerçekten sonuçları güzel olabiliyor. Bunu göstermek istedim. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Elimden geldiğince size bunun gibi videolar yaparak faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Amerika'da nasıl emlak yatırımı yapılır, nasıl para kazanılır bu işten ve emlak üzerine bildiğim her şeyi sizinle bu kanal üzerinden paylaşacağım. Umarım faydalı buluyorsunuzdur ve takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do you?